Abi burada biz de oturuyoruz ama yanlış mı oluyor, doğru mu oluyor? Biz oturuyoruz diyorum, yanlış mı
He?
Asıl muhabbettekiler buraya otursun.
oluyor?
He.
Biz burayı seyrederken.
He, tabii tabii.
He.
Yok yani şey olarak.
Öyle değil o da, o daha değişik o nasılydı o? Ulan güzelime gele soray beni, ağaçlara dağlara emanet ettim seni, emanet et. Hep kurudu çeşmeler, ben de kaldım içmemiş. Geldim de gidiyorum sevdama görüşmemiş, sevdama gör.
Ha burada bizim oturmamızda şey varsa diyorum biz.
Ne olacak ya?
Yok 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 ya, olur mu öyle şey? Odur ya, ne demek?
Yok adamların planlı programı şey var.
Ya.
Çalıyla.
Bırakın bu gönlümü de hem yansın hem kanasın. Bırakın bu gönlümü de hem yansın hem kanasın.
Yıldıray abini koy oraya.
Öyle olur mu?
Daha güzel olur böyle. Söyle la söyle. Allah'ın olayı.
<laughs>
Aldın mı senin parasını?
Gel.
Bırakın şu gönlümü de yansın bakalım yansın.
Oraya geçer otururlar. Ortada olalım işte. Tamam olalım da buraya şöyle tutacak ya.
Buraya koy ya.
Öyle bir oturalım da yansın bu dağlar yansın.
Arkadan doğru tutun oğlum o tarafa.
Yansın bu dağlar yansın.
Minderi ver bana oğlum.
Ateşi adam. <laughs>
Ver o minderi. Ha neyse sen üşütürsün. Sen gir buraya.
Otur.
Gir sen, ben otururum.
Yarı kavuşamadım ben yürüye yürüye.
Bir tane daha bu hacıya sor. Kime? Hacıya. Sen onun bir kafayı kesin Vallahi.
Sağ olasınız gençler de, hoş geldiniz buraya, hoş geldiniz buraya.
Sağ ol kocaman.
Sana demedi, sen genç misin? <laughs>
Abi servisi sen yaparsın.
Canım dişleri de çektim yok koyuyor.
Zalim kızı bakalım kimdeydi kabahat?
Aşı iyi becerir onu.
Kavuştu yaylada da ağır sarlan Akçaabat, ağır sarlan Akçaabat.
Sen daha sarı sayılırsın, fark etmez.
Yani.
Yani.
Abi ağasara bura Akçaabat mı oluyor? <laughs>
Konyalı bu.
Yarın günlerden salı gelenelim çarşıya. Üç beş tane kitapsız da geldik karşı karşıya, geldik karşı karşıya. Serdim fındık armana, kurumadı kaybana. E bu akşam buluştuk da ya kısmet bir dana, ya kısmet bir dana.
Sadi.
Beyazlı mindanımın
Bunu doldursana. Bir alayım mı?
yıkar çıkar kirini.
Kim nasıl rakı dökme? Hocam dökülüyor herhalde.
Bakarsın bulamayık da ta biri
Çok az su.
Bunları doldurayım.
birini, ta biri birini.
Onlara biraz daha dök. Çok az. Yok ben bire içeyim canım. O çok da soğuk ya.
Hepsi mi?
Hepsi bira mı içiyor?
Hepsini ekleyeyim mi?
Dere sıra kum sıra,
Herkes gerçi sen rakı içmez sanki.
Sen rakı iç.
yarın gitti Mısır'a.
Şeker var ha bende.
Hasta düşen alagam, verin ona bir bira.
Onda da çok şeker var ha. Yok ya.
Açlama açlayayım cebindeki çakıdan.
Üzümden yapılıyor ya. İstersen hiç içme. Ya yüzden bak.
Baksana şanalaga niye geçtin rakıdan? Ne benle şanalaga niye geçtin rakıdan?
O rakı Boş ver dursun.
Adı binerim ada tabancada da.
Aga yarıya kadar rakı, yarıya kadar su.
Biraz daha Biraz daha rakı dök ona.
Odur Pınar vurayım onu da sürmedi yarım saat.
Soğuk soğuk içemezsin bunu.
Düzendik Akçabat'ta, Akçabat'ın başından seyrettim Tonya'yı, kısana vurulanı çektim aran dünyayı.
Sen bilirsin. Bak ha buraya kadar rakı da aga. Onun üstü de su. Ama öyle yaptın.
Bu dünya dünya mıdır benim için bir zindan?
Sağ olasın İz Hoca. Değiştireyim istiyorsan daha koyayım mı?
Annem vuruyor seni ah güzelim gaziden.
Daha koyayım mı? Daha çok doldurayım. Yeter yeter daha doldurma.
Ben ikini öyle, ben iki öyle ya.
Vali kirli vali, elleri kirli vali, kemeyeceksin ya baksana Tonyalı, yaylanlı çimeninde var idi yeni yeni, sen de çalgıcı ama abulan geçti seni. La güzelime kaldı deriye daldı, Allah'ına gideyim, Türkiye nam saldı, adımı çektim ana, aldı poet tavana, mesajlar attık ona, ulaşmadılar ona. İki koyun bir kuzu, yaylı düzü düzü, bok yesin kızıl başlar, engellediler bizi. Kızıl başlar bok yesin, engellediler.
Alo. Yok, ben almayacağım.
İçmiyorsun abi.
Ağzına sağlık. Aga yarasın. Arkadaşlar yarasın bakalım.
İçmiyorum.
İçmiyorsun. İçmiyorum. Dursun buradan bakalım ne olur ne olmaz. Yarasın bakalım.
Gel abi.
Abi şalgam mısın mı?
Baş şalgam ver aga. Şeker var ha bende. Buyur abi. Sene bir senedir daha içmedim. Kaç iki senedir daha. Şeyde oturduk da.
Hoş geldin.
O misafir arkadaşlar ha.
Suan evlenden, gece evin dünya bir yana olsa geçmem karşıcığımdan, kemençemin üstüne teller taktıracağım. Kaçtı güle güle nasıl ayrılacağım, asmadan sallayacağım, nasıl sallanacağım. Kaçtı güle güle kız ayrılmayacağım. Ben benden sarıldım, sen de sarıl omuzdan, hevesli kalamadım, domuz kızı domuzdan, alamadım hevesli, domuz kızı domuzdan. Vali çalı vali, elleri keri vali, olay güzelime, o da hoşteni ali, bir
Ya bana yapmışsın abi başkanım. Sen niye arıyorsun ya?
Erzincanlı yarasın Erzincan.
yazmış hastayım, bir kallaylı tastayım, millet bana az hasta, ben şanola hastayım.
Yarasın abi. Eyvallah İsmail abi.
Varol!
Millet bana az hasta, şanoluma hastayım.
Varol yine bağırdı. <laughs>
Yaylanlı çümeninde yönleri işleri yaptıramadın herhal, şanola dişleri. Olayım güzelime, onu nerede bulayım? Çelada dişiye ölçüsünü alayım. Çela çalsan dişiye ölçüsünü alayım. Adımı çektim hana, aldı poet tavana. Olayım canlarına, ben de hastayım sana. Olayım canlarına, ben de hastayım sana.
Ben de sağ hastayım kardeşim.
Yaylaya gideken yolladı bize haber. Hastası sizde millet, Tonyalı'da beraber. Ada vurdum kaşa, döndü yeni şaşa.
Eniştemiz, eniştemiz.
Kesip kesik söyleyi şu Tonya'nın uşağı.
Yaylanın çimeninden yeter hala yeter.
Gel bakayım muhabbet.
Kesik kesik söyle ağır ondan beter.
He.
Kesik kesik söyle ağır ondan beter. Kül bir de bir de dökülür dayı değil. Onların kaydeleri hoşumuza gideyim. Onların kaydeleri hoşumuza gideyim.
Sağ olasın. Hareketlen böyle içtin mi artık?
Güzel, biraz iyi. Çayı içtikten sonra az bir şey.
Sağ ol, ağzına sağlık. Bir duble iç ya, bir duble. Bıraktın mı?
Adım çaktım ana ac öldü, ac öldü yellesiye. Karar ettik onunla askerden gelesiye. Onunla karar ettik askerden gelesiye. Esti ile rüzgarı salladı sakızları. 15 paralık basma güzelletti kızları. Kızların şalvarını yağdılar tokuyu. Baksana aslanıma bülbül gibi okuyu. Yaylaya gideyken yolladı bana haber. Bülbül gibi okuyu soyadıyla beraber.
Adamın bulmuşsun sen aslan.
O yar sevmeyi beni seveyi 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 sanırım seveyi. Yaşım 61 oldu, Şenol utanırım, Şenol utanırım.
Hiç öyle hiç sanmıyorum hiç. <laughs>
Arabanı de geri döneyi seri seri döne. Cennetlik olacaksın, gel bu akşam üzeri gel. Piyade tüfeğimi kola takayım kola. Sevdamı görmek için kakı vurdum yola kakı. Türkülerim çoktu, söyleyesim yoktu. O zaman Şenolcuğum telefonda yoktu, telefonda yok. Ya kız kuru kuruya saçlarını taramaz saçlar. Yeni çıktı modaya, ödemeli arama öde. Kapıda arabası, deposunda benzin yok depo. Cebinde telefonu, içinde konduru yok için. Telefonlar çıkalı, şimdi sevdalılar çok, şimdi sevdalı.
Bundan anlıyor.
Anlıyorsunuz değil mi ne dediğini?
Az biraz.
Yavaş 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 öğreteceksin yavaş.
Oturduk muhabbete, oduru duracak. Ha şimdiki gençlerden hakkımı alacağım. İnelim derelere, edelim yallık yallık. Çıktı ya bu telefon, kolaylaştı sevdalık. Boku yedi sevdalık. Oy.
Sen ne zaman sevdiği kaç yaşındasın? Bu dursa tamam.
Güzel zaman böyle.
Elimde demir maşa, kaldırdım vurdum taşa. Bu hayvana sevdalık, bakmayı yaşa başa, bakmayı yaşa başa.
La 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 la.
Hey! Güneş yakayı seni, serine gel serine. Bir çay olsa içerdim şu rakının yerine, şu rakının yerine. Oy.
Çay yok mu? Sen
Zamanlı domuzları
Ne yapsın oğlum? Çayı ne yapsın çayı?
yaylaya gideyler. Polis ben
Ya yavaş.
Nasıl geçeceğim?
çaydan geçtim, rakıyı vermeyler, rakıyı vermeyler.
Buyur
Oy. Seni zalimin kızı, canlarımı yiyorsun. Ne zamandan beri dedim yıldıra yiyeceksin, arkadaş yiyeceksin.
Çok az oldu.
Kaldık Mustafa kaldık. Aksi aksi hallara. Gelirsin kaçak gibi kaybana yaylalara. Alaman askerleri ne kafirdi ne kafir. Doğduğun memlekete geliyorsun musafir, geliyorsun musafir oy.
Kaç mıyım ya?
Musafın kıyısında o kırmızıyı Türkülan bile ol, al sana kemenceyi, al sana kemenceyi oy.
Öyle beceremem ben. Ben isterim alırım. Çal çal çal. Ben söylerim, buna da söylerim. Bu çalar bana o. Ben de çalarım da çalar. İsmail söyle bir gidelim bakalım.
Tamam ben çalarım mı? Sen çalman başka. Al.
<laughs> Şu şey ya.
Senin kendine göre bir şeyin var.
Reçine şeyin var, reçine var mı senin?
Orada değil. Çek çek az hadi.
Çok mu şey geliyor bana neyse, mat mı geliyor ne geliyorsa.
Var mı orada fazla?
Var bardak var. Boşaltayım mı size kendimi?
Abone boşalt abi.
Şu ince şey geliyor.
Var, zil kemençe var bende.
Kendin gibi çalamadın.
Gelsin kemençe şaka.
Ha ben bavul var ya kalın bir çalar.
Deniz. Oğlum getir şunu amcamlara.
Seninki nerede?
O da burada.
Niye çalamadın mı onu?
Şöyle bir şey geliyor bana böyle bir
Az daha çek onu.
Bana bir yol verin.
düşük.
Fa diyez var bende.
Yok yok hiç.
Fa diyez var bende.
Ha oğlum Fatih dur bakayım gitme bakalım gitme.
Fa diyez. Dur dur. Burada var bak borazan gibi ötüyor.
Bu kafan yol değil bana söylersin bana dur. İşte biraz doktan başlayalım. He? Yemek üstüne çay sonra meyve sonra kahve.
Olur.
Öyle gene yani. Tabii ne olacak kendi söylemiyor ya. Kendi çalıp duruyor oraya doğru.
Al abi al.
Havadan nasıl söyleyecek abi şeye demiyor. Bak 61 yaşında bağırtıp duruyorsun orada. Ha? Manyak ha bu arada niye abi bize? Dedim ha. Çakal gibi kendi.
Çakal yersin ananı.
Var mı? Ey gidi gönlü alan, yalan bu işler yalan. Ne işi var yaylada, köyde sevdası olan.
Ne işi var diyor yaylada, köyde sevdan varsa.
Yaylada ne işi var,
Sigara
köyde sevdası olan.
Şeyde. Köyde yaşlar bunu içiyor ya.
Var mı ha bu dünyada ilk sevdasını alan?
Biz de Mısır püskülünden başlayalım.
Aldım diyen var ise yalan söylüyor yalan.
Çakmadı da. Hiç çakmadı.
Çeşmenin çanağına eğil bakalım eğil. Ne güzel ettik geldik.
Sigaradan ne yapıyor?
Enişte İsmail, hasrettik de biz geldik. Enişte İsmail, oturduk ha buraya.
Konuşmayalım bakalım beyler.
Neşem meraklıları, ağır içelim uşak. Dökmeyin bardakları da, ağır içelim uşak. Kırmayın bardakları. Hav hav.
Güneş vurmuş soldurmuş eşarbının rengini. Güneş vurmuş soldurmuş eşarbının rengini. Sana çok acıyorum kız, bulamadın dengini. Çok acıyorum sana, bulamadın dengini. Yakacağım çarşıyı, kaçta kurtar kendini. Yakacağım çarşıyı, kaçta kurtar kendini. Ben okuya okuya geçemedim Elif'i. Ben okuya okuya geçemedim Elif'i. Yetişemiyorum sana, kapattın sol şeridi. Sana yetişemiyorum, kapattın sol şeridi. Elma, armut, portakal, kıpırdama burada kal. Sen yayladan gidersen Şenol'a kimler bakar? Sen göçersen yayladan Şenol'a kimler bakar?
Gelsene abi. Gel buraya. Aslan gel. Gel abi gel oraya gel abi.
Trenin tasıyım, tasının ustasıyım. Dokunma bana Hasan, ben şeker hastasıyım. Aslan dokunma bana, tansiyon hastasıyım. Ay buranda buranda, çek başına branda. Bu sene böyle olsak şu üstün kıran. Bu sene böyle olsak da şu üstün kıran.
Al bu vardı ya öteki kemençe.
Ha bu kadar yolları ben giderim giderim.
Onu inerken götürdü.
Üst dudağın misafir, alt dudağını yerim.
Düşmüş kemençe sıcaktan. Tabloda kemençe.
Üst dudağın misafir, alt dudağını yerim. Ayran içtiğim destiden, beni emidin eskiden. Cennet mekanı olsun, seni bana dost eden. Olsun cennet mekanı, seni bana dost eden. O karı gel o karı, aşağı gelemiyorum. Değil eskisi gibi kız, ben artık gülemiyorum. Eskisi gibi değil, ben artık gülem. Kapılarında çeşme, bensiz önünden geçme. Aha geldi zamanı, içme bakalım içme. Aha geldi zamanı, içme bakalım içme. Geçen akşam ormanda kondu bana bir kene. 10 kere nişan attın, bir kere beni dene kız. 10 kere nişan attın, bir kere beni.
Tutturamadım.
Uşaklar yarasın bakalım, olacak gibi bu akşam kocaman vur bakalım. Yarasın arkadaşlar. Aslan canlı yayında.
Yapayım mı?
<laughs> Yok aslan gören bir arar bizi.
Canlı yayın yapayım mı?
Yapma yapma.
Ya bu buraya gelenler buraya sığmaz, istesen yap.
Demem yerimizi.
Ha demsen. <laughs>
Yok.
Saracak gibi bu polis. He?
Sarmaz mı sizin olduğunuz?
Estağfurullah ya, biz her akşam eğleniyoruz ya. Daha düğün işi de İsmail'e mecbur fındığa başladık.
Hiç boşun var mı boşun? Şenol.
<laughs>
Şenol hiç boş akşamın var mı?
Ya canım hiç gitmeyeyim daha, ben dayanamayayım eskisi gibi. O gencike 20-25 yaşında. Amları köyünde kahvede. 2 gün, 3 gün.
Öyle da.
Ulan ne diyorsun ya? Bir 70'lik rakı o zaman yüzük yoktu. Su bardağına koyuyordum ben böyle 70 rakıyı böyle üçe bir ona, üç kere de içiyordum bunu. Bira döküyor rakının üstüne, suyu değil. Hele o 20 Ulan ya kanamıyorduk ya içkiye, yemeğe, şuna buna ya.
O yetmezdi yani.
O zamanlar para da çoktu. Kemençe de yoktu böyle.
Ha ha doğru.
Yetişemiyorduk ki. Ta adam geliyor, ta, sen kiminle samimisin? İsmail'le. Gidiyor İsmail'i buluyor. Ya uşak kemenceci gelmiyor ya. Biz Görele'den geldik. Ha buraya kemenceci yok. Kağıdı çatı İstanbul'daymış. Düğünümüz var. Bulamadık kemenceci, ne yapacağız? Ben de gitmeyeyim. Görele çok alaşağı, çok hızlı. Türkiye, araya bir Türkiye'ye ya yetiştirirsin ya yetiştiremezsin.
<laughs> Çabuk çabuk soktun.
Tıvırık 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 al oğlum tekrar et bir daha gül gül hep bu. Kadınlar da aynı. Yabancı.
Hani Türkiye oraya yetiştirdin soktun tamam.
Kağıt da Allah rahmet eylesin. Kağıt Bey dedim niye öyle alaşağı etti duyuyorsun dedim. Bunun bir manisi var mı? Bak.